Rüyada tilki görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tilki görmek. Bu rüya çevrenizdeki hileci ve kurnaz kişilere işaret eder. Tilki tuttuğunuzu görmek, hilekar bir kişiyle yakın bir ilişki yaşayacağınıza ve bu kişinin aldatıcı tavırlarına maruz kalacağınıza delalet eder. Tilkiyle uğraşmak, böyle bir kişiyle çatışma ve düşmanlık içinde olmayı işaret eder. Tilki ile oynamak, bir yalancının oyunlarına kanma ve bu kişi tarafından aldatılma anlamına gelir. Tilki derisi görmek ise, hileli yollarla elde edilecek bir kazanca işaret eder. Rüyada tilki görmek ayrıca tabiatı kötü olan kişiye delalet eder. Bu kişi, her işini ağlayıp sızlayarak, yalanlar söyleyerek yürüten kişi olarak tabir edilir. Bir işi kafaya koyduğu zaman, onu alabilmek için kafasında milyon tane tilki gezer derler. Allem eder, kullem eder amacına ulaşır ve gözünü diktiği şeyi mutlaka elde eder. Fakat kimseler tabiatı gereği kendisinden haz etmez. Bu kişiye kimse itibar etmez, hatta selam dahi vermek istemez. Bu kişi genellikle de bir adam ile tabir edilir. İmanı zayıf, merhametsiz ve sevgisiz bir adam olarak tabir olunur. Rüyada tilki görmek başka yorumcuya göre ise hilekar, gaddar bir erkek veya yalancı, düzenbaz bir kimse ile tabir olunur. Bir tilki ile mücadele ettiğini gören, yakınları ile düşmanca kavga edeceği anlamına gelir. Aynı zamanda menfaate, elbiseye, zevceye, hastalıktan şifaya ve afiyete delalet eder. Rüyada tilki saldırması. Düşman atağı şeklinde tabir edilir. Rüyasında kendisine bir tilkinin saldırdığını gören kişi, düşmanları tarafından köşeye sıkıştırılacak ve zor duruma düşecektir. Düşmanın dişli olması nedeniyle bu sıkıntılı durumdan kurtulması hiç de kolay olmayacaktır. Rüyada tilki eti yemek. Doğru yoldan vazgeçerek kazanılan rızık olarak tabir edildiği gibi, aynı zamanda kötü ve art niyetli biri ile ortaklık etmek olarak da yorumlanmaktadır. Rüyada tilki kovaladığını görmek. Rüya sahibinin yakın çevresi ile anlaşmazlık içerisine girmesine ve dalaşmasına delalet eder. Kişi bu nedenle hayli gergin ve sıkıntılı bir dönem geçirecek, olayların yatışması da zaman alacak demektir. Rüyada tilki avlamak. Rüyasında tilki öldürdüğünü gören kişinin kırklara karışacağı yorumu yapılır. Aynı zamanda rüya sahibinin yakasını kötü bir işten kurtarmasına ve rahat bir nefes almasına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin bütçesini toparlamasına ve yeniden birikim yapabilecek duruma gelmesine yorulur. Rüyada tilki postu görmek. Rüya sahibinin varlığının azalması şeklinde tabir edilir. Rüyasında tilki postu gören kişi belki zararına belki de karına malından bir kısmını bir iş için hibe edecek diye ifade edilir.